Merhaba çocuklar, ben on dokuz Mayıs Üniversitesi OMÜ Vakfı Koleji'nde matematik öğretmeni Cengiz Demirtaş. Bugün sizlerle doğrusal denklemlerin grafiklerini işleyeceğiz. Evet çocuklar, şimdi doğrusal denklemlerin grafiklerine geçebiliriz. E, doğrusal denklemlerin grafiklerinde dikkat etmemiz gereken e, noktalar x ve y iki değişken olmak üzere ax artı by artı c eşittir sıfır şeklindeki denklemlere doğrusal denklemler denir. Bu ifadedeki c sayısı sabit sayı, a ve b sayıları katsayıdır. A ve B katsayıları aynı anda sıfır değerini alamaz. Şimdi doğrusal denklemleri biz üç e, başlıkta inceleyeceğiz. Birincisi e, şu çocuklar. Şimdi bir doğru e, ekseni nasıl kesebilir? Buna dikkat edelim. Şimdi doğru eksenleri bakın şöyle eksenleri keserek gidebilir. Şu şekilde bakın şu noktalarda keser. Ya da e, doğru eksenleri şöyle kesebilir. Bakın eksenleri kestiği noktalar. Ya da bu şekilde gidebilir. Bizim için önemli olan şey bu doğrunun eksenleri hangi noktada kestiğini belirlemektir. Eğer bunları bulursak direkt o noktalardan geçen doğruyu da belirleyebiliriz. Bunun için öncelikle yapmamız gereken şey X Y tablosunu ayarlamaktır. Nedir X Y tablosu? Şu bakın X Y tablosu. Biz önce doğrunun e, X eksenini ya da Y eksenini hangi noktada kestiğini belirlemek istiyorsak önce X'e sıfır verelim. X'e sıfır verdiğimde ben e, doğrunun Y eksenini hangi noktada kestiğini bulurum. X'e sıfır veriyorum. Bakın denklemde hemen X yerine sıfır yazalım. dört çarpı sıfır eksi Y eksi dört eşittir sıfır. sıfır eksi y eksi dört eşittir sıfır. Eksi y'yi karşıya attığımda y ne oldu burada? Eksi dört oldu. Yani x'e sıfır verdiğimde y eksi dört geldi. İlk noktamı buldum. İlk noktam sıfır virgül eksi dört noktasıymış. Şimdi ikinci noktayı bulmak istiyorum. Yani x eksenini hangi noktada kesecek? Buna bakalım. Bunun için de bu kez y'ye sıfır veriyorum. Burada x eşittir sıfır için demiştik. Şimdi y'ye sıfır verelim. Y eşittir sıfır için aynı denklemde bu kez x'i bulmaya çalışalım. Y'ye sıfır veriyorum. dört x eksi sıfır eksi dört eşittir sıfır. dört x eşittir dört. X eşittir kaç oldu? bir oldu. Noktamız bir virgül sıfır noktası oldu. Yani ben x, y'ye sıfır verdiğimde x'i kaç buldum? bir buldum. Bu bulduğum iki noktayı bakın sıfıra eksi dört ve bire sıfır noktasını hemen koordinat ekseninde yazalım. Şu şekilde hemen şurayı temizliyoruz. Evet. sıfıra eksi dört. X'i sıfır, y'si eksi dört çocuklar. Şurasıdır. E, x'i bir, y'si sıfır. O da bu noktadır. Ben şimdi bu iki noktadan geçen doğru grafiğini çizmek istiyorum. Bakın şu şekilde grafiği çizdim. Bu grafiğin e, ne doğrunun adı? dört x eksi y eksi dört eşittir sıfır e, doğrusunun grafiğini çizmiş oldum.
Evet, diğerine geçelim hemen. Y eşittir x eksi iki doğrusunun grafiğini çizeceğiz. Yine yapmamız gereken neyi çocuklar? Hemen x y tablosunu oluşturmak. X y tablosunu oluşturduğumda e, soru çok kolay bir şekilde çıkar. X'e sıfır veriyorum. X eşittir sıfır için x yerine sıfır yazdım. Y eşittir sıfır eksi iki. Y eşittir kaç geldi? Eksi iki geldi. Yani x sıfır iken y eksi iki oluyormuş. İlk noktam sıfıra eksi iki oldu. Bu kez y'ye sıfır vereceğim. Y eşittir sıfır için diyelim. Y eşittir sıfır için y'ye sıfır yazıyorum. Denklemde sıfır eşittir x eksi ikiyi elde ettik. Eksi ikiyi diğer tarafa attığımda x eşittir kaç geldi buradan? iki geldi. İkinci noktamda x'imiz iki, y'miz ne oldu? sıfır oldu. Kısacası iki nokta elde ettik. Birisi sıfıra eksi iki, diğeri de ikiye sıfır. Hemen koordinat eksenlerinde bunları yerine yazacak olursak x iki, y sıfır bu nokta. E, x'imiz sıfır, y'miz eksi iki, o da şurası oldu. Bu iki noktadan geçen doğrunun grafiği de bakın şu şekilde e, elde etmiş olduk. Bu grafiğin adı da, doğrunun adı da y eşittir x eksi iki doğrusuydu. Evet, burada e, gördüğünüz gibi noktaları belirlediğimizde grafikte çok kolay bir şekilde çiziliyor. Hemen diğer örneğe geçelim. E, yine doğrunun eksenleri kestiği noktayı buluyorum. X'e sıfır verdim. X'e sıfır verdiğim zaman y beş oldu. Y'ye sıfır veriyorum. Y'ye sıfır verdiğimde bakın beşi karşıya attım. X eksi bir oldu. Yani sıfıra beş ve eksi bire sıfır nokta, noktalarını elde ettim. Hemen bunları da e, eksenlerde yerine e, yazalım. sıfıra beş burası, eksi bire sıfır da bu nokta. Bu iki noktayı şu şekilde birleştirdiğimizde yine e, grafiğimizi elde etmiş oluruz. Evet çocuklar, yani eksenleri kesen doğruların grafikleri gördüğünüz gibi bu kadar. Ee, çok da bizi zorlayacak bir yer yok. Sadece hangi noktalardan geçecek bunu bulmamız yeterli. X'e ve Y'ye ayrı ayrı sıfır verdiğimizde e, bu doğrunun grafiğini de bu şekilde çizebiliyoruz. Şimdi ikinci olarak orijinden geçen doğruların grafiklerini çizmemiz gerekiyor. Orijinden geçtiğini ya da eksenleri kesip kesmediğini nasıl anlıyorum? Bunun için de yapmam gereken olay şu. Yine x'e sıfır verdiğimde eğer y değeri sıfır oluyorsa bu sıfıra sıfır noktasından geçecek. Yani orijinden geçecek demektir. Çocuklar, orijinden bir doğru e, iki farklı şekilde geçer. Ya şu şekilde geçer, yani birinci ve üçüncü bölgeden geçer, ya da orijinden böyle geçer. Yani ikinci ve dördüncü bölgeden geçer. Peki biz bunun hangi noktalardan geçtiğini, hangi bölgelerden geçtiğini nasıl anlayacağız? Hemen yine yapmamız gereken az önceki gibi X Y tablosudur. X Y tablosu yapıyorum. X'e sıfır verdiğim zaman, bakın X'e sıfır verdiğimde Y de sıfır oldu. Yani bunun sıfıra sıfır noktasından orijinden geçtiğini gördüm.
E, o halde ne yapalım? Orijinden geçiyor ama hangi bölgelerden geçiyordu? Bunun için de ne yapalım? X'e bir değer verelim. Ben bir değer vermek istiyorum. X'e bir verdiğim zaman y ne olur çocuklar? Eksi bir olur. İkinci elde ettiğim noktada bir virgül eksi bir oldu. E, bir değer daha verelim. Bir de negatif bir değer verelim. E, X'e örneğin eksi bir verelim. X eksi bir iken y'miz ne olacak? Bakın bir de önünde eksi var. Eksi eksi birden dolayı artı bir gelecek. Üçüncü noktamda eksi bir virgül bir oldu. Hemen bulduğum bu üç noktayı koordinat sisteminde yerleştiriyorum. sıfıra sıfır noktası burası. bire eksi bir noktası x'i bir, y'si eksi bir olacak. Yani şurası. Bakın şöyle. E, x'i eksi bir, y'si artı bir olacakmış. O da şu nokta çocuklar. Bu üç noktayı şöyle birleştirdiğim zaman bakın şöyle birleştirdiğimde y eşittir eksi x doğrusunun grafiğini elde etmiş olurum. Burada e, yine dikkat etmemiz gereken nokta şu çocuklar. Yani y'nin ve x'in katsayılarına da bakabilirsiniz. Eğer ikisinin de işareti aynıysa, bakın ikisinin de işareti aynıysa işaretleri aynı olan bölgeler, bakın şurası artıya artı, eksiye eksi, direkt bu bölgeden de geçer diyebilirsiniz. Eğer x'in işaretleri farklıysa bakın x'in katsayısı eksi bir, y'nin katsayısı bir, e, farklı e, işaretli oldukları için de e, ikinci ve dördüncü bölgeden de geçer diyebilirsiniz. Evet, diğer örneğimize bakalım. Y artı üç x eşittir sıfır doğrusu hangi bölgelerden geçecek? Önce bunu öğrenelim. X ve Y tablosu yapıyorum. X'e sıfır verdiğim zaman Y ne olacak? sıfır olacak. Orijinden geçtiğini gördüm. Şimdi X'e bir veriyorum. X bir iken Y artı üç çarpı bir eşittir sıfır. Y eşittir eksi üç olur. Yani X'e bir verdiğimde Y'ye eksi üç elde ettim. Bu kez X'e eksi bir verelim. X eksi bir iken Y de kaç olacak? Artı üç olacak. Bulduğum bu üç noktayı hemen koordinat sisteminde yerine yazıyorum. X'e sıfır verdiğimde Y de sıfır olmuştu. Yani orijinden geçecek. Bu noktadan geçiyor. X eksi bir iken Y'miz eksi üç oldu. X bir iken Y eksi üç. Yani şurası şu nokta. Bir de x eksi bir iken y üç gelecek. O da şurası oldu. Burada da yine gördüğümüz gibi ikinci ve dördüncü bölgeden geçmiş oldu grafik. Evet, şimdi çocuklar son olarak üçüncü bölüme gelelim. Üçüncüsünde de eksenlere paralel olan doğruların grafiklerini çizeceğiz. Eksenlere paralel olan doğruları da şu şekilde belirtiyorum çocuklar. Önce bakın burada sadece ne var? X var. O halde x'i bir yalnız bırakalım. X eşittir artı dördü karşıya attığımda ne gelecek? Eksi dört gelecek. Çocuklar bu x eşittir eksi dört doğrusu demektir. X eşittir eksi dört doğrusu eksi dörde, yani x'i eksi dört y'si sıfır olan nokta neresidir? Şurası.
X eşittir eksi dört doğrusu y eksenine paralel olacak şekilde bakın buradan geçer. Yani eksi dörde sıfır noktasından geçiyor. Dikkat edelim. Sadece burada x var. E, bu x eşittir eksi dört doğrusu y eksenine paraleldir. Diğer tarafta ise y eşittir beş doğrusunu elde ederiz. Y eşittir beş doğrusunda da bu kez x'imiz sıfır, y'miz beş. sıfıra beş noktası neresidir? Şu nokta. E, o halde y eşittir beş doğrusu bu noktayı keserek gidecek ama dikkat edelim x eksenine paralel olması gerekiyor. X ekseninde yani y doğrusunu verirse x eksenine paralel çizeceksiniz. X doğrusunu verirse de y eksenine paralel çizeceksiniz. Evet, şimdi bir noktanın doğru üzerinde olup olmadığını nasıl anlarız? Ya da bir doğrunun o noktadan geçip geçmediğini neye göre belirleriz? Bununla alakalı örnek vermek istiyorum. Şimdi soruda diyor ki A noktası eksi bir virgül üç noktasından oluşuyor. Bu nokta bu doğruların hangisinin üzerindedir? Şimdi A noktasının bu doğru üzerinde, yani ilk doğru üzerinde olabilmesi için x yerine eksi bir, y yerine üç yazdığımda sonucun beş olması gerekiyor. Yani bu denklemi sağlaması gerekiyor. Bakalım sağlıyor mu? iki çarpı eksi bir eksi üç eşittir. Yani eşit mi beşe? Buna bakıyorum. Şurası eksi iki eksi üç oldu. Eşit mi çocuklar beşe? Bunun sonucu eksi beş geldi. Ama benim aradığım beş sonucuydu. Ee, bunlar birbirinden farklı geldiği için A noktası, yani çocuklar A noktası iki x eksi y eşittir beş doğrusu üzerinde değilmiş. Peki üç x artı iki y eşittir üç doğrusu üzerinde mi, buna bakalım. Hemen A noktasının x'ini doğruda x yerine, y'sini de yine doğruda y yerine yazıyorum. üç çarpı eksi bir artı iki çarpı üç eşit midir üçe? Yani burada bulduğum sonuç üçe eşitse A noktası bu doğru üzerindedir diyeceğiz. Eksi üç artı altı eşit mi üçe? Eksi üç ile altıyı topladım, üç oldu. Bakın ne geldi? üç eşittir üç geldi. O halde biz burada şunu söyleyebiliriz. A noktası üç x artı iki y eşittir üç doğrusu üzerindedir. Yani e, doğrusunun üzerindedir diyebiliriz. Evet, yine benzer bir örnek. E, diyor ki A noktası iki çarpı ax artı üç y eksi üç eşittir sıfır doğrusu üzerinde ise A kaçtır diyor. E, bu kez bize bu noktanın bu doğru üzerinde olduğunu belirtiyor. Yani nokta doğru üzerinde ise e, noktanın x'ini doğruda x yerine, noktanın y'sini de doğruda y yerine yazıyorum. O halde iki çarpı a çarpı x yerine üç yazdım. Artı üç çarpı y yerine beş yazdık. Eksi üç eşittir sıfır.
Burası altı a artı on beş eksi üç eşittir sıfır. altı a artı on iki eşittir sıfır. on ikiyi attık karşıya. altı a eşittir eksi on ikiden a eşittir kaç geldi? Eksi iki geldi. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar nokta doğru üzerinde ise ne diyoruz? Noktanın apsisini doğrunun üzerindeki apsise, noktanın ordinatı da denklemdeki o e, y yerine yazılırsa e, bizden istenilen sonuca gidebiliyoruz. Bakın yine bir benzer bir soru. Bu kez e, yani tersten sormuş. Diyor ki iki x artı üç y eksi sekiz eşittir sıfır doğrusu A noktasından geçtiğine göre diyor. Ya bakın bir önceki soruda ne demişti? A noktası doğru üzerinde demişti. Aslında bunların ikisi de aynı şey. Noktanın doğru üzerinde olmasıyla doğrunun o noktadan geçmesin, geçiyor dediğinde biz aynı işlemleri uygulayacağız. Yani A noktasının apsisi x'i A'dır. Şurası da bakın y'dir. Ben bu apsisi ve ordinatı geliyorum denklemde yerine yazıyorum. X yerine A yazdım. iki çarpı A artı üç çarpı A artı bir eksi sekiz eşittir sıfır oldu. iki A artı üçü dağıtıyorum. üç A artı üç eksi sekiz eşittir sıfır. Şurası çocuklar şöyle buraya taşıyalım. beş A eksi beş eşittir sıfır. beş A eşittir artı beşten A eşittir kaç geldi? bir geldi. Buradan da yine sonuca ulaşmış olduk. Sadece dikkat edin çocuklar. Ee, yani e, eksiyle artıyla işlemler yaparken e, dikkatli olalım. Çünkü e, yanlış sonuç bulabiliriz. Evet. Şimdi gelelim e, bize birden fazla doğru verdiğinde doğru, e, doğru verdiğinde bu doğruların çizilmesine ve bu doğruların eksenlerle arasında kalan bölgenin alanını bulmaya. İşte yeni nesil sorularda bu tarz sorular, yeni nesil sorularda bu tarz sorular geliyor. Öncelikle yapmamız gereken şey e, iki tane doğruyu ayrı ayrı grafiklerini çizmektir. Birinci olarak şu doğrunun grafiğini çizmek istiyorum. Eksi sekiz artı beş y eksi kırk eşittir sıfır. Şimdi bu doğrunun grafiğini çizeceksek önce yine x y tablosu yapıp doğrunun eksenleri hangi noktada kestiğini bulmaya çalışacağız. X'e sıfır verdiğim zaman y kaç gelir çocuklar buradan? sekiz gelir. Neden? Burası sıfır olur. Bakın şu kısım sıfır olur. Eksi kırkı karşıya atarım kırk olur. beş y kırk ise y sekiz gelir. X ekseninde x'e sıfır verdiğimde y'yi hangi noktada kestiğini buldum. Şimdi y'ye sıfır verelim. Y sıfır için yine y'ye sıfır verdiğimde beş çarpı sıfırdan burası sıfır olurken bakın şu kısım sıfır oluyor. E, eksi kırkı karşıya attım artı kırk. Eksi sekiz x artı kırk ise x eşittir kaç gelir buradan? Eksi beş gelir. Yani iki nokta elde ettim. sıfıra sekiz ve e, eksi beşe sıfır.
Eksi sekiz x artı beş y eksi kırk eşittir sıfır doğrusu sıfıra sekiz ve eksi beşe sıfır noktalarından geçecekmiş. Bunu bulduk. Hemen grafiğimizi çizelim. Çocuklar x'e sıfır verdim. X sıfır iken y'si sekiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunu biraz daha uzatalım. Şurası sekiz. Ee, x eksi beş, y'si sıfır olacak. E, bir, iki, üç, dört, beş. Şurası da çocuklar eksi beş oldu. Yani eksi beşe sıfır noktasıyla sıfıra sekiz noktasını ne yapıyorum? Şöyle birleştiriyorum. Bakın elde ettiğim bu doğru eksi sekiz x artı beş y eksi kırk eşittir sıfır doğrusudur. Şimdi diğer doğruya geçiyorum. Bu kez de x eşittir beş doğrusunu çizelim. X eşittir beş doğrusu dediğimiz neydi çocuklar? Y eksenine paralel olacak şekilde beş virgül sıfır noktasından geçecekti. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası bakın. Şurası beş. Şöyle şuradan beri şu şekilde çiziyoruz. Bu da x eşittir beş doğrusunun grafiği oldu. Benden istediği neydi? Ee, şu doğruyla eksi sekiz x artı beş y eksi kırk doğrusuyla x eşittir beş doğruları ve x ekseni. Bakın x ekseni neresi? Şu x ekseni. Bu üçünün arasında kalan bölgenin alanını soruyor. Kısacası şuradaki dik üçgenin alanını soruyor çocuklar bize. Bu üçgenin alanını nasıl bulabilirim? Öncelikle taban çarpı yükseklik bölü iki üçgenin alanıydı. E, tabanı biliyoruz. Taban kaç birim? Şurası beş, burada beş, şu uzunluk on birim oldu. Peki şu uzunluğu biliyor muyum çocuklar? Bu uzunluğu bilmiyoruz. Burada da şunu uygulamamız gerekiyor. İki doğrunun, yani eksi sekiz x artı beş y eksi kırk eşittir sıfır doğrusuyla x eşittir beş doğrusunun kesiştiği nokta burası bakın. Bu nokta. Bu noktanın koordinatlarını da şöyle bulacağız. X eşittir beş doğrusunun x eşittir beş doğrusunda geliyorum. Bakın x eşittir beş vermiş. Birinci denklemde doğruda yerine yazıyorum. X yerine beş yazdığımda eksi sekiz çarpı beş artı beş y eksi kırk eşittir sıfır. Eksi kırk artı beş y eksi kırk eşittir sıfır. Buradan e, eksi seksen oldu. Attım karşıya. beş y eşittir seksen. Y eşittir kaç geldi çocuklar? on altı geldi. Bu noktanın zaten e, şöyle uzatalım. Bu noktanın zaten e, apsisi kaçtı çocuklar? beşti. Ordinatını da kaç buldum yani? on altı buldum. Bakın şöyle gösterelim. Bu iki doğrunun kesiştiği noktanın koordinatları beş virgül on altı oldu. E, şurası on altı ise eğer çocuklar, demek ki Dik üçgenin diğer dik kenarını da on altı olarak bulmuş olduk. E, üçgenin alanını bulalım o halde. E, dikey uzunluklar on ve on altı idi. on çarpı on altı bölü ikiden yüz altmış bölü iki, yani üçgenin alanını seksen birim kare olarak elde ettik. Evet. Gördüğünüz gibi ne yaptık çocuklar? Kısaca bir tekrarlayalım hemen. Birinci doğrunun grafiğini çizdim. Sonra ikinci doğru x eşittir beş doğrusu olduğu için y eksenine paralel olacaktı. Direkt ikinci doğrunun grafiğini çizdik. Bu iki doğru ve x ekseni arasında kalan bölgeyi soruyor bana. Bakın bu bölge şudur. Buradaki dik üçgenin alanını soruyor yani. E bu, bu dik üçgenin alanını bulabil, bulabilmek için de bize dik kenarları gerekiyor. E, dik kenarlarından bir tanesi on birimdi. Diğerini vermemişti bize. Biz bunu nasıl bulduk peki? E, yerine koyma metoduyla, yani x eşittir beş doğrusundaki x'i aldık. Eksi x artı beş y eksi kırk eşittir sıfır doğrusunda yerine yazdık. Bu denklemlerin birbiriyle denklemleri birbiriyle e, çözdük ve y'yi de on altı birim bulduk. E, y'yi on altı birim bulduktan sonra e, diğer dik kenarında on altı e, elde ettik. E, üçgenin alanında on çarpı on altı bölü ikiden seksen birim kare olarak elde etmiş olduk. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.